Efendim, öğretmen Yılmaz Yürek ben. Büyüklerimiz belki babamı hatırlayacaklardır. Öğretmen Salih Yürek, onun oğluyum. Çok teşekkür ediyorum. Karşıma bir tarih, bir kültür, bir medeniyet koydun. Bu tablo beni çok etkiledi. Hatta akşamleyin demin Veci abim söylediği gibi temelinde Geyvelilikle ilgili birkaç dize yazdım. Esinlendim birkaç yerden. Onu da sizlerle paylaşacağım. Ama oraya gelmeden bir kültürden bahsettik. 2002 yılında Geyve'ye öğretmen olarak tayinim istedim. Daha önce İstanbul'da çalışıyordum özel okullarda. Hemen hemen 14 yıldır da aktif olarak orada devam ediyorum. Geyve'de şunu gördüm ben. Fransızların bir atasözü var. İyi bir öğretmen diyor, öğrencisine ufuk açandır. Geyve ufkunu kaybetmiş. Güvenini kaybetmiş nesillerin elinde. Yani çocuklarımız hiçbir şekilde okumuyor. 2 hafta önce hatırlayınız, TRT'de bir haber yayınlandı. Avrupa'da okur yazar oranı %21. Türkiye'de %1. Okumuyoruz. Okutamıyoruz nesillerimize. Bunun sonucu da müthiş bir kültürel erozyon. Küfreden, kavga eden nesiller Geyve'de buluşuyor. 7000 küsür öğrenci var. İnanın 70 tane öğrenci yok.
Dışarıyı toplamışlar, kovacaklar haberiniz olsun.
Demin bu bağlamda konuştuğumuz güzel bir şey oldu. Çocuklarımızın ufku yok. Sizlerin ufku çok fazla. Kimse bu değerleri tanımıyor, bilmiyor. Ben biliyorum. Ama diğer öğretmen, öğrenci, okul idarecileri bunlardan bir haber. Eğer olursa kendi adıma, bundan 2 sene önce 35-40 tane sanatçı Geyve'ye getirdim, bir koro. Birkaç gün sonra başka bir sanatçı. Böyle farklı projelere kendi adıma imza atmaya çalıştım. Mesele farklı düşünsünler, farklı baksınlar diye. Sizden ricam eğer olursa, Geyve'nin bu yetişmiş simaları, değerli insanlarını bir şekilde okullarımıza bir toplantı, seminer gibi, işte Ali'cim buradadır, Yazarlar Birliği'ni davet ettim. 8-10 tane yazar. Çocukların ufku açılsın. Dinlesinler, yazar nedir, yazmak nedir, önemi nedir, bilsinler istedik. Çok da etkili oldu. Heyecanlarını orada görebildik. Benim sizlerden ricam Yusuf'un liderliğinde böyle beyin takımını, işte yurt dışına, efendim üniversitede okuyanlar, müthiş bir şey. Ben kendi adıma sizlere anlatmadım ama kızıma anlatıyorum. Diyorum kızım İtalya'da okudu. Portekiz'de staj yaptı. 4 tane dil konuşuyor. Ve şunu söylüyorum. Yediğimiz içtiğimiz aynı. Anne baba aynı. Soluduğumuz hava aynı, içtiğimiz tarhana çorbası aynı. Benim çocuklarım bunu başardıysa siz de başarırsınız çocuklar. Okuyun. Ama maalesef belki çok tesirli olmuyor, oluyordur mutlaka ama çocuklar bunları düşünmüyor. Böyle bir kaygıları yok. Ben acizane akşam yazdım. Tabi burada Geyveli, o kısma biraz atıfta bulunacağım ama Biz Geyveliler için bu kahvaltı hepimizin buluştuğu, kaynaştığı, hasret giderdiği bir vuslat, bir sevdadır. Birlikteliğin, beraberliğin sevdasıdır. Acının, hüznün sevdasıdır. Ayrılığın, hasretin sevdasıdır. Sevginin, mutluluğun paylaşıldığı sevdadır. Çocukluk anılarının buluştuğu sevdadır. Aynı yolda yürüyen, kader birliği yapan insanların sevdasıdır. Aynı havayı koklayan, aynı çeşmeden su içen, aynı kaldırımlarda yürüyen insanların buluşma sevdasıdır. Geyve'de doğup büyüyen, başka başka coğrafyalara savrulan güzel insanların buluşma sevdasıdır. Dostun dosta, kardeşin kardeşe kavuşma sevdasıdır. Kalplerin gönüllerle buluşma sevdasıdır. Geyve sevdasıdır. Sevdanız daim olsun, buluşmanız kutlu olsun. Sesim titrediği için kusura bakmayın. İlk defa böyle güzel insanlar. Geyve'de bütün törenleri ben sunarım. Şimdiye kadar hiç heyecanlanmadım. Yani 14 yıldır yapmadığım hiçbir program kalmadı. Televizyona kadar sundum. Sesim ilk defa titriyor. Vallahi o da yani ne bileyim hani böyle büyüklerimi görmek heyecanlandırıyor.
İyi bir şey. Güzel bir şey, güzel bir şey.
Vallahi yani
Heyecanlanmak iyidir.
Yusuf tekrar babamın arkadaşı, meslektaşı, onları gördüğüm zaman belki duygusal oluyorum bilmiyorum ama babamı görmüş gibi oluyorum. Oyo'yu gördüm, çocukluğuma gittim. Yani biz hakikaten o zamanlarda hani şairin dediği gibi nice memleketler gördüm diyor. Edep ve haya, terbiyeyi kendi memleketimde gördüm. Şimdi anlatıyordum. Annesi geliyor hocanın. Ben pardösüsünü alırdım. Mehmet Ülker gelirdi. Öğretmenler bize oturmaya gelirdi. Yenge hanım elinize sağlık. Çayınız ne kadar güzel olmuş. Annem teşekkür ederdi. Biz giderdik hep böyle öğretmen arasında müthiş saygı. Dediniz ya Beyoğlu'ndakiyle Geyve aynıydı. Biz o kültürden geldiğimizi düşünüyoruz. Şimdiki çocuklarda lan ve lun ifadeleri. Yani 10 kelimeyle bir hayat yaşıyorlar. Tabiri caizse ben 10.000 kelimeyle hayat yaşıyorum. Anlaşamıyorum. Dengemizi bulamıyoruz. Bizim belki şu yalnızlığımız ya da buradaki gücümüzün kaynağı denk olmamızdandır. Değer yargılarımızın ortak olmasıdır. Müthiş bir şey. Yani ben sizlerden aldığımı kendi nesillerime, çocuklarıma aktarıyorum. Babamdan aldığımı aktarıyorum. Sizler çok yaşayın.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol.